Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bu bebeği öreceğiz. Şimdi elimde hazırda bulunmadığı için böyle sizlere telefondan gösteriyorum. Ve bu şekil. Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimizi ayak yapımıyla başlayalım. Ayağımız bu şekil olacak. Bunun için şimdi beyaz ipliğimizi alıyorum. Benim ipliklerim Alara arkadaşlar, ama daha önce o bebeği Alize Cotton Gold'la örmüştüm. Bu iplikle de birazcık daha iri bir bebek olacak. Renkleri de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ayak yapmak için 9 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İkinci zincirden itibaren 7 sık örüyoruz. Yani arkadaşlar bu değil, bu değil, yanındaki zincirden itibaren 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Aynı ilmeğin içerisine 4 tane sık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Aynı ilmeğe 4 sık iğne yaptıktan sonra karşı tarafa geçip buradaki ilmekten buradaki alttaki ipimizi yedirerek 1, 2, 3, 4, 5, 5 ve 6. Son ilmeğimize çift, yani aynı deliğe 2 tane sık iğne yapıyoruz.
Başlangıç yerimizdeki sık iğneden tığımızı geçirip CC ile birleştireceğiz. CC bilmeyen arkadaşlarım için buradan ipimizi çektikten sonra geçiriyoruz ve bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Zinciri çektikten sonra aynı yere batıyoruz. Buradaki püf noktası, yoksa sayılarımız denk gelmeyebilir arkadaşlar. Bakın zinciri çektim. Çektiğim aynı yere iki kere batıyoruz. Yani bir çift yapmış oluyoruz. Şimdi 6 tane sık iğne örüyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi peş peşe 4 tane çift yapacağız arkadaşlar. Yani artırma. Aynı deliğe iki kere batarak 1, 2, 3 ve 4. 4 tane çift yaptık. Şimdi tekrar 6 sık. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet arkadaşlar, buraya da 2 tane çift. Aynı deliğe tekrar 1 ve 2. Evet arkadaşlar, başlangıç yerimize geldik ve burada tekrar ilk sıradaki ilmeğimizden alıp CC yapıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. İlk önce bir zincir çektiğimiz yere bir sık iğnemizi yapıyoruz. Bir sık iğne, bir artırma, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir sık bir artırma, bir sık bir artırma, bu işlemi 4 kez yapıyoruz arkadaşlar. Bir sık, Bir artırma, 1, bir sık, bir artırma, 2, bir sık, bir artırma, 3, bir sık, bir artırma, 4. Arkadaşlar artırmalar artırma yaptığımız ilmeklerin üzerine gelmesi gerekmektedir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar bir sık, bir artırma iki defa yapacağız bu sefer. Bir sıkımızı ördüm. Bir artırma 1, bir sık iğne, bir tane de çift battım, tekrar artırma yaptım 2. Evet, bu sıramız bitti. Tekrar başlangıç yerine geldik. Buradan alıyoruz. CC yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Dördüncü sıramızda 2 sık bir artırma olarak devam edeceğiz. Tekrar arkadaşlar CC yaptığım yere batıyorum. 1, 2, bir artırma yani çift. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 2 sık, bir artırma, 2 sık, bir artırma. Bunu yine 4 kez tekrarlayacağız. Evet, 2 sık yaptım, tekrar bir artırma. Bu işlemi 4 kez yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2 sık, bir artırma, bir kere yaptım. 1, 2 sık, bir artırma, 2 kere yaptım. Şimdi tekrar sıramızı kapatmak için CC'mizi yapıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, 5. sıraya geçtik. 5'ten 9. sıraya kadar 40 sık iğne yapıyoruz. 5 sıra boyunca arkadaşlar.
Ben 5 sıra tamamladım. Geldim arkadaşlar. Toplam 40 tane sık iğnemiz vardı. Şimdi bu sırada eksiltmelere geçeceğiz. 10. sıramızdayız. Bir zincirimi çektim. Şimdi bir sık iğne yapıyoruz. Zincirimizin hemen yanına bir tane eksiltme yapıyoruz. Eksiltme nasıl arkadaşlar? Biliyorsunuz örgümüzün iki kanadı var. Bu şekil. Bu öndeki kanadı alıyoruz. Yandaki kanadı alıyoruz. Ve yine buradan ikisini beraber topluyoruz. Bir tane eksiltme yaptık. Şimdi 33 sık iğne örelim. 33 tane sık iğne ördüm. Tekrar eksiltme yapıyorum. Ön kanadından alıyorum. Buranın da ön kanadından alıyorum. Tığımızı geçirip ikisini topluyorum. Ve iki tane sık iğne örüyoruz. CC ile ilk sıramızı birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi 11. sıradayız arkadaşlar. Bu arada patiğimizde 38 tane sık iğne olmuş olması lazım. Şimdi 12 tane sık iğne örüyoruz. 12 sık iğnemizi ördük arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Tekli trabzan ipimizi artırıp geçirdik ve bir kere de çektik. Şimdi tekli trabzan olarak 6 tane üst üste eksiltme yapıyoruz. Bunun için ipimizi doluyoruz. Bu şekil aldık. Yanımızdaki ilmekten de bu şekil aldık. Tığımızda 4 tane ilmek oluyor. Şimdi bunların hepsini beraber kesiyoruz. Bir yaptık. Aldık. Yanımızdan aldık. Kestik 2. Doluyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Yandaki ilmekten de alıyoruz. 3. Doluyoruz ipliğimizi. Yandakinden de alıyoruz. 4. Alıyoruz. Yandan alıyoruz. 5. Ve bu şekil 6 tane kesiyoruz. Biraz sık kesersek arkadaşlar çok delik delik olmaz. Şimdi tekrar yanına yarım trabzan yani HDC'mizi bir tane daha yapıyoruz. Ve 12 sık iğne yapıyoruz. CC ile kapatıyoruz arkadaşlar. Burada da 32 tane sık iğnemiz kalmış olacak. Evet, CC ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi 12. sıramızdayız. 9 tane sık iğne örüyoruz.
9 tane sık iğnemizi ördük arkadaşlar. Bu sefer 7 tane eksiltme ama normal bir eksiltme yapacağız. Ne yapıyoruz? Filomuzdan alıyoruz. Yandaki filodan da alıyoruz. Kesiyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Geri kalan 9 tane sık iğnemizi örüyoruz. CC ile kapatıp bir zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, 12. sıramızı CC yaptım, kapattım, bir zincir çektim ve bu sırada 25 tane sık iğne olmuş olacak. Şimdi 13. sıramıza geçtik. 9 sık örüp gelelim. 9 sık iğnemizi ördüm. Şimdi bir tane eksiltme yapıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Ve bir tane daha eksiltme yapıyorum. Yani toplamda 3 tane eksiltmemiz var arkadaşlar. Ve 1 2 3 4 5 6 7 8 ve CC ile kapatıyorum. Bu sırada bizim 22 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Şimdi 14. sıraya geçtik. Tekrar battığımız yerden 1 2 3 4 5 6 7. 7 sık iğne örüyoruz ve 8 tane tekli trabzan, yani HDC yarım trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Tekrar arkadaşlar 7 sık iğne örüyoruz. CC ile bitirip 22 tane sık iğne olacak.
7 tane sık iğne ördüm. CC ile ilmek kaydırma yapıp bir zincir çektim. Şimdi 15. sıradayız. 6 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 tane tekli trabzan, yani yarım trabzan yapıyoruz. İpimizi doluyoruz. Alıyoruz ve hepsini birden çekiyoruz. Alıyoruz ve hepsini birden çekiyoruz. 10 tane tekli trabzanımızı yaptık. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıradaki ilmeğimizin tepesinden CC ile birleştiriyoruz. Bu sırada da arkadaşlar yine 22 tane sık iğnemiz olmuş olması gerekiyor. Bunun içine birazcık elyaf dolduralım ve telimizi yerleştirelim. Evet arkadaşlar, birazcık elyafla doldurdum patiğimizi. Şimdi kafamıza göre yalnız bacak boyunu kendiniz ayarlayabilirsiniz bu şekilde. Tel aldım. Şimdi bacağımızı bitirdikten sonra iki telin ucunu birleştireceğimiz için şu kadar falan kalsa yeterli. Bunu kendiniz de bacak boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunun ucundan tutuyorum. Şu şekil bir göz kararı bakıyorum. Arkadaşlar buradan tutuyorum. Böyle yaptık. Yaptık. Şimdi burayı kağıt bandımızla saralım. Bu şekil sardık arkadaşlar. Şuraya az bir şey daha yapalım. Şimdi bunu patiğimizin içerisinden geçiriyoruz bu şekil. Topuk kısmını ayarlayacak şekilde böyle büküyoruz.
Bu şekil oluyor arkadaşlar. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Şimdi bunun içerisine kenarlarına iyice elyafımızı dolduralım ve tekrar gelelim. Evet arkadaşlar, telimizi yerleştirdik. Etrafını düzgün bir şekilde şekil vererek önce uçlarından başlayarak elyafımızı doldurduk. Şimdi 2-3 sıra ördükçe elyafımızı doldurmaya devam edeceğiz. Evet, burayı da böyle yapalım. Şimdi arkadaşlar 16. sıramıza geçtik. 16. ve 20. sırada dahil 5 sıra boyunca 22 sık iğne yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, 5 sıra tamamladım patiğimi. Bu şekil. Daha doğrusu çorap. Şimdi 5 sıra tamamladıktan sonra tekrar ilmek kaydırmayla yeni sıraya birleştiriyorum. Burada 2 zincir çekiyoruz ve ters dönüyoruz. Çorabımızın iç kısmından sıradaki ilmeğe gelecek şekilde çekiyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Sıradaki yere batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. 1 2 zincir çekiyorum. Batıyorum ve topluyorum. Bu şekilde tekrar başlangıç noktamıza gelene kadar dolanıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladık. Şimdi burada son sıramızda, son yerimizde batıyoruz, CC yapıyoruz ve kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Birazcık böyle iplik bırakalım. İçinde yedirmek için ve kopartalım ipliğimizi. Şimdi diğer ipliğimize geçiyoruz. Ten rengi ipliğimize. Bir tane zincir çekelim. Evet, bir zincir çektik. Şimdi arkadaşlar tekrar başlangıç yerinden topuğundan bu şekil tutuyoruz. Ve içinden bu şekil geçirip buradan sık iğne yapıyoruz.
Evet. Ve bunu topladık. Şimdi tekrar, pardon, telden dolayı ekran sallanabiliyor. Geçiriyoruz. İlmek çıkarttık ve sık iğne yapıyoruz. Arkadaşlar bizim burada 22 tane sık iğnemiz vardı. Şimdi çorabın, pardon bir saniye. Şimdi çorabın kabalığı olacak. Bacağın inceliği olması için biz buradaki sayıyı 20'ye indireceğiz. Ona göre kenarlarından, yani bir yanından değil de hemen battığımız yerden değil de mesela şu yanından alarak eksiltme yapabiliriz. Evet, burayı toplayalım arkadaşlar. 20 sık iğne olup tekrar gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben burayı 20 sık iğne olarak geldim ve birleşme noktasındayız. Artık burada CC yapmayacağız arkadaşlar. Tamamen spiral örgüye geçeceğiz. Spiral örgü ne demek? Biz burada ilmeği kaydırıp bir zincir çekiyorduk. Artık öyle yapmayacağız. Direkt buradan sık iğne olarak devam edeceğiz. Bir sıra bu şekilde düz örelim ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra daha dolandım. Bakın buradaki sıradan itibaren saymaya başlayacağız. Buradaki ek yerimizden sıramızı bilebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben bu bacakta 29 tane sıra ördüm. Siz bacak boyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sıramızı da belirlemek için arkadaşlar buradan mesela bu ipe bakıyoruz. Buradan ipimiz geliyor ve buradan bu çizgiyi hesap ederek bitirebiliriz. Bir de ben CC ile kapatmışım. Ve saymaya da başlarken arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk sıra geçtiğimiz sıra çok ince bir şekilde burayı saymıyoruz ve üstünden geçtiğimiz şimdi yaptığımız birinci sıradan itibaren buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ve 29. Dediğim gibi bacak boyunu siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu bacağımı da bitirdikten sonra sıradaki video bebeğimizin elleri ve kolları olacak. Çünkü vücudu yaptıktan sonra onları birleştireceğiz. O yüzden hazır elimizde olmuş olacak. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Semragurimiler YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.